Evet arkadaşlar, bugün size e, Amazon'dan e, J B L Charge dört e, aldık. E, kırmızı red aldık. E, hem de hesaplı aldık. Onun bir kutu açılımını yapacağız sizinle arkadaşlar. Evet. J B L'in taşınabilir portable konsolları içerisinde en çok satılandır bu J B L Charge dört. Harman Kardon işbirliğiyle yapılmış bir cihazdır. E, otuz wattlık bir cihazdır. Her iki tarafında kapasitif basları, orta göbeğinde de mono otuz wattlık bir hoparlörü vardır. Ee, Aztek güvencesiyle Türkiye'de finanse ediliyor. Onu size söyleyeyim. Şöyle açalım şarj dördümüzü. Evet arkadaşlar. Güzel bir kutuya koymuşlar. Şöyle süngerimsi iç kısmı. Dışında şarj dört yazısı var. Burada da belgeleri olması lazım. Ona da bir bakalım. Evet, yandan açılıyor. Evet. Bu tarafta da ara kablosu var. Çift taraflı yapmışlar. Şu neymiş? Ha, bu nem alıcısı. Evet. Bir tane ara kablosu çıktı arkadaşlar. Büyük ihtimalle Type C'dir. Yeni nesildir. Bakalım ona. Adaptör maalesef çıkmadı. Onu size baştan söyleyeyim. Adaptör gelmiyor bu şarj dörtlerde. Arkadaşlar Type C şarj kablosu. Evet. Bir adet kullanma kılavuzu büyük ihtimalle. Şöyle bir bakalım. Evet. Hızlı başlangıç el kitapçığı var. Şu garanti belgesi. Bu da servisleri var. Yabancı dil. Evet, bu da yabancı dil. Evet, bu da renk kartelasını gösteriyor. Bluetooth cihazını nasıl eşleştirildiğini gösteriyor. Evet, sadece ara kablosu olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ondan sonra arkasında U S B girişinin telefonları şarj ettiğini gösteriyor. Uygulamasının indirilmesi gerektiğini Play Store veya App Store'den nasıl yapıldığını gösteriyor. Evet. Tek set.
Başka da bir şey yok. Arkadaşlar şöyle katlayalım, koyalım. Şimdi cihazı inceleyelim arkadaşlar. Söylediğim gibi otuz watt bir hoparlör, Bluetooth'lu. Aynı zamanda bu cihaz mono dedim. Tek hoparlör. Yalnız tek hoparlör olmasının şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Bunu tek yapmışlar. otuz watt gayet güzel bir cihaz. Fakat cihazın olayı farklı. Niye farklı? Cihazda kullanılan hoparlör farklı. Bunun içerisinde tek bir hoparlör var demiştim, otuz wattlık. Arkasındaki mıknatısı yeni nesil mıknatıs. Yani eski tip mıknatıs değil. Yeni nesil neodyum dedikleri bir mıknatıs var bunun arkasında. Aynı zamanda içindeki bobinleri bakırla altın karışımı olduğu için ses kapasitesini gayet iyi alabiliyor. Kapasitif basları şu şekilde hareketli. Arkada şöyle göstereyim. Type-C yeri burası. Cihazı buradan şarj ediyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Type-C'nin kolaylığı şu, ben size onu söyleyeyim. Şimdi ben bunu böyle taktım ya. Ola ki böyle de takabilirim. Fark eden bir şey yok. Özelliği bu. Burası da U S B girişi arkadaşlar. Burada da cep telefonunuzu şu şekilde takarak rahatlıkla şarj edebilirsiniz. Şöyle. Ben tabii cihazı açmadığım için olmayacak ama göstereceğim. Ortadaki ufak delikte kablo olacaktır. Bluetooth özelliği olmayan laptop, bilgisayar, televizyon var ise kulaklık girişinden bir ara kablosuyla rahatlıkla yapabilirsiniz bu işlemi. Onun dışında şöyle bir büyük boy powerbank varsa cihazınızı şarj eder. Tabii bunun hızlı şarj kısmına takmak lazım. beş volt iki nokta bir amper olana şuraya şöyle şu şekilde arkadaşlar powerbank'la da şarj edebilirsiniz. Ama güçlü olacak, büyük olacak, miliamperi yüksek olacak. Bu mesela on sekiz bin miliamper. O yüzden epey bir yüksek. Dijital göstergeli. Dediğim gibi şarj edebilirsiniz. Kutudan full gelmiyor. Siz ilk aldığınızda bir şarj edin cihazı. Adaptör çıkmadı demiştim. Şöyle eski nesil bir tablet adaptörü olabilir. Yalnız cep telefonu adaptörlerini de yapabilirsiniz ama cep telefonu adaptörlerinin içerisindeki kondansatör, diyot ve entegreler pek bunlara dayanıklı değil. Onu baştan söyleyeyim. Onun için bir tablet adaptörü alırsanız sizin için daha iyi olacaktır. Yoksa öbür türlü kullanmış olduğunuz cep telefonunun adaptörü ilerleyen zaman içinde yanacaktır arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Çok ısınacaktır. Zaten dokunduğunuzda, hissettiğinizde çok ısındığını fark edersiniz. Gene aynı şekilde şöyle takarak şarj edebilirsiniz. Ama tavsiyem bir tablet, e, adaptörü kullanın. Ara kablosunu verdikleri için onunla şarj edin ki cep telefonu adaptörleriniz yanmasın.
Cihazı açalım. Cihaz şu şekilde açma kapama düğmesiyle açılıyor. Yanındaki Bluetooth ünitesidir arkadaşlar. Şimdi ben birazdan cep telefonuyla bağlayacağım. Pardon, laptopla bağlayacağım. Eksi ses kısmı, artı ses arttırma. Player resmi var. O pause ve player, yani durdurma ve başlatma olarak da görebilirsiniz. Bir de burada gene J B L'in Connect özelliği var. Başka bir J B L cihazla Connect yapabiliyorsunuz bu tuş sayesinde. Şimdi cihazımızı açtık. Buradan laptopumuza gelelim arkadaşlar. Şu şekilde ayarlar, cihazlar. Ya burada ya açıktır ya kapalıdır. Tamam mı? Ben açtım şimdi. Bluetooth ya da başka cihaz ekle. En baştaki şu klavyeler, fareler, kalemler basıyoruz. Buradan da buna basıyoruz. Bakın gördü, gördünüz mü cihazı? Bağlanıyor. Cep telefonuna daha çok bağlanıyor arkadaşlar. Onu biz denedik. Tabi laptopta biraz sürücüleri, driverları falan indirmesi gerekiyor. O yüzden biraz geç bağlanacak. Şimdi şöyle kabloları alalım. Şöyle cihazımızı koyalım. Evet, cihaz bağlandı. Şurada zaten cihaz ayarlanıyor diyor. Kendisinin sürücüleri falan ayarlıyordur. Cep telefonunuza bağlarsanız uygulamasını da indirin. Güncellemesini de yapın. Daha da güzel olur. Buradan bitti diyoruz. Burayı kapatıyoruz. Burayla işimiz kalmıyor arkadaşlar. Örneğin bende telifsiz müzik olacaktı şurada. Onu bir bakalım. Hatta evet, hazır kullanılmaya diyor. Ben biraz sesi açtım. Şöyle altmışa altmış ikiye getirdim. Ee, şurada ne var elimde? Mesela şu var. Tabi bilgisayar olduğu için cep telefonu kadar hızlı değil ama gene de şey yapar.
Дона, я почти как Ваня Дремин. Я на вписке, я на вписке, я на вписке, я, я, я на вписке, я на вписке, я на вписке, да, да. Хеннесси в моем стакане, я на вписке зависаю. Пару инстаграм историй, я на вписке заливаю. Я на вписке, я на вписке, я на вписке, я, я, я на вписке, я на вписке, я на вписке, да, да.
Залетаем все на хату, вижу девку, просто пуля. Я на вписке выпил виски, и потом я в ее киске. Я на вписке, я на вписке, я на вписке, я, я, я на вписке, я на вписке, я на вписке, да, да. Хеннесси в моем стакане, я на вписке зависаю. Пару инстаграм историй, я на вписке заливаю.
Парень, знаешь, we can do it, это дурь, все we can do it. Залетают шоты пули, бро ведет кровачи кулю. Ты наклей, как обои, бой, боже, что с тобой? Химикаты, это боль, на нуль делят зошит твой.
Я на вписке, я на вписке, я на вписке.
Şimdi arkadaşlar bir şey daha göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir şarkıda daha deneyelim. Şöyle ses akustiğini biraz daha alalım. Biraz ses veriyorum arkadaşlar.
Я, я на вписке, я на вписке, я на вписке, да, да. Я на вписке отлизал пизду, эй, я, я и скрывать не буду, ведь я это люблю, но с этой сукой ненадолго. Трахну, брошу и по новой, потом снова, потом снова, все сначала и по новой. Я на вписке, я на вписке, я на вписке, я, я, я на вписке, я на вписке, я на вписке, да, да.
Evet arkadaşlar, şu anda yüzde yetmişte şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Attı. Attı. Felaket attı arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz nasıl yapıyor. Yani işte J B L'in farkı bu. Evet, tek hamlede düşürebiliyor. Bu kadar kuvvetli kapasitif basları var arkadaşlar. Hani ben koyamıyorum oraya. Koyunca gidiyor, görüyorsunuz. Yani yine bir tane daha yapalım şöyle.
Эй, Пашка, ты взял гондоны?
Да нахуй не нужны.
Я на вписке! На вписке! Я на вписке, я на вписке, я на вписке, я, я, я на вписке, я на вписке, я на вписке, да, да. Хеннесси в моем стакане, я на вписке зависаю, пару инстаграм историй, я на вписке заливаю. Я на вписке, я на вписке, я на вписке, я, я, я на вписке, я на вписке, я на вписке, да, да.
Evet arkadaşlar, ses muhteşem. Hani gerçekten müthiş bir ses var.
Я на вписке отлизал пизду, эй, я, я, и скрывать не буду, ведь я это люблю, но с этой сукой ненадолго. Трахну, брошу и по новой, потом снова, потом снова, все сначала и по новой. Я на вписке, я на вписке, я на вписке, я, я, я на вписке, я на вписке, я на вписке, да, да. Хеннесси в моем стакане, я на вписке зависаю, пару инстаграм историй, я на вписке заливаю. Я ебал твою девчонку, она стонет очень громко, мы.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bu cihazı bir kapatayım. Size mıknatısını göstermeye çalışacağım. Açabilirsem tabi. Yani bir şansımızı deneyelim şöyle. Düz tornavida. Şurada siyah vidaları var. Onları gerek var mı sökmeye, bakacağım şimdi.
Evet arkadaşlar, cihaz geldi. Arkadaşlar söylediğim gibi bir tane şöyle bir ufak bir hoparlörü var bunun. Neodyum mıknatıslı. Bakır bobinleri altın alaşımlıdır. Tektir. Şurada bir tane ufak bir mikrofonu var. Telefon görüşmesi yaptırmak için kullanılıyor ama uygulama güncellediği zaman artık telefon görüşmesinde pek kullanılmıyor bildiğim kadarıyla, ama laptopta falan şey yaparsanız böyle konferanstır, ne bileyim toplu şeydir, haberdir, eğitimdir, o türden şeylere mesela şunda falan kullanabiliyorsunuz. Ben şöyle göstereyim. Mesela bu e, Microsoft'un bir Teams programı. Burada işte dersler, ödevler var. Burada hani görüştüğünüz kişilerle e, açıldığı zaman uygulama canlı olarak bununla da görüşebiliyorsunuz. Onu size söyleyeyim. O mikrofon onun için yarıyor. İşte burada bir adet neodyum mıknatıslı güzel yeni nesil bir hoparlörü var. Bütün ses zaten bundan geliyor arkadaşlar. Şöyle yeniden bir açalım bu cihazı. Bağlandı. Evet.
Палец без гондона, я почти как Ваня Дремин. Я на вписке, я на вписке, я на вписке, я, я, я на вписке, я на вписке, я на вписке, да, да. Хеннесси в моем стакане, я на вписке зависаю. Пару инстаграм историй, я на вписке заливаю. Я на вписке, я на вписке, я на вписке, я, я, я на вписке, я на вписке, я на вписке, да, да.
Залетаем все на хату, вижу девку просто пуля. Я на вписке выпил виски и потом я в ее киске. Я на вписке, я на вписке, я на вписке, я, я, я на вписке, я на вписке, я на вписке, да, да. Хеннесси в моем стакане, я.
Evet, dediğim gibi arkadaşlar tek bir hoparlör ama dehşet bir hoparlör. Gördüğünüz gibi. Kılıfı da burada. Şu şekilde. Bunu gene yerine takacağım ben. Şöyle. Takışını da göstereyim size. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, beni desteklerseniz çok çok sevinirim. Öncelikle şu J B L yazısının ön yüzündeki satıh kısmını oturtturuyoruz. Çünkü ben de ilk defa söktüm. Çünkü başlangıcı sondan başa kadar getirmek gerekiyor. O yüzden önce şunu oturtturacağız. Bunu oturtturduktan sonra şöyle Sonra arka kısmına geleceğiz. Şu şekilde. Şunu da şöyle. Tamam. Ama cıvataları takalım yerine, onu unuttum ben takmayı. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, cıvataları takalım. Bir adet yıldız tornavida ihtiyaç var. Ama ucu mıknatıs uçlu olursa daha iyi olur. Bendeki maalesef mıknatıs uçlu değil. O yüzden çekmiyor cıvataları. Evet. Yalnız çok yumuşak bir plastiktir. Sıkmayın. Hafif şöyle tutsa yeter. Zaten kancalı ve geçmeli. Yani sıkmaya da gerek yok gerçi. Çok sıkarsanız diş kaptırırsınız. Plastiğini kırarsınız. Şu şekilde. Daha sonra sizinle e, bu kutu açılımından sonra bir şarj üç, şarj dört e, değerlendirmesi yaparız. Hatta ekstrem değerlendirmesi de yaparız. Yani dediğim gibi dokuz yüz seksen bölü altı taksit aldık. Amazon'dan getirttirdik cihazı. Cihazımız budur. Gayet güzel bir cihazdır. Dediğim gibi çakmalarıyla arasındaki fark buradan kaynaklı. U S B girişi, jack girişi ve adaptör girişi. Çakmalarında bunun yanına bir de ekstra olarak e, kart okuyucu girişi koyuyorlar. Bir de çakmalarında burada Connect özelliği tuşuyla Bluetooth özelliği tuşları farklı yerlerde. Burada M harfi var, M hafıza harfi var. Burada e, Bluetooth tuşu yerine farklı bir tuş kullanmışlar. E, o şekildedir. Bunu da ben size şuradaki jack'ı da göstereyim. Yani buradaki jack arkadaşlar Bluetooth'u olmayan cihazlar için. Buradan bunu takıyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra şuradan laptop'un şu kısmına geliyorsunuz. Ben buradan Bluetooth'unu kapatayım bu bilgisayarı. Şimdi bir deneyelim. Onu da hazır yapmışken. Evet, Bluetooth'umuz kapalı şu anda gördüğünüz gibi. Devre dışı. Evet, mikrofon girişi algılandı diyor cihaz. Ben tamam diyorum. Bakalım ne olacak. Evet. Şu anda da ses kablo ile geliyor gördüğünüz gibi. Bluetooth kapalı.
Зависаю, пару инстаграм историй, я на вписке заливаю. Парень, знаешь, we can do it, эту дурь все we can do ли. Залетают шоты пули, бровь идет кровачу кулю. Ты наклей, как обои, бой, боже, что с тобой? Химикаты, это боль, на ноль делят за шесть твой.
Я на вписке, я на вписке, я на вписке, я, я, я на вписке, я на вписке, я на вписке, да, да. Hennessy в моем стакане, я на вписке зависаю. Пару инстаграм историй, я на вписке залипаю.
Evet, dediğim gibi cihazımız J B L Charge dört bu şekildedir. otuz watt kaliteli bir hoparlördür. Hani fiyatı yüksek, evet doğru. Fakat aldığı paranın hakkını veriyor arkadaşlar. Suya karşı dayanıklı, darbelere karşı dayanıklı. Güzel bir cihazdır arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ben daha önce çakmasını almıştım. Ee, çakmadan memnun kalmadım. Gittim orijinalini aldım. Memnun kaldım. Daha sonra ilerleyen videolarda bunun çakmasıyla da karşılaştıracağım. Şarj üç ile de karşılaştıracağız. Ekstremle de bir test yaparız. Ama alırsanız memnun kalırsınız. Güzel bir cihaz. Ben size bunu söyleyeyim. Tavsiye ederim.
Ses konusunda sizi asla yanıltmaz. Teşekkürler.